İmam Gazali şöyle buyuruyor: Ey nefsim! Sonra tövbe ederim ve iyi şeyler yaparım diyorsan, ölüm daha önce gelebilir. Pişman olup kalırsın. Yarın tövbe etmeyi, bugün tövbe etmekten kolay sanıyorsan, aldanıyorsun. Soysuz adamlarla tartışma ey oğul. Sonra onun kötü arzularını kendine çekmiş olursun. Namus ve şerefini koruyan insanlara herkes izzet ve ikramda bulunur. Böyle kimseler halk tarafından itibar görür. Hakkı bilmek, doğruluktan gelen bir fazilettir. Kendini zavallı ve fakir göstermeye çalışan kimse hakarete uğrar. Ey oğul! Bir meseleyi yazarken gereksiz kelime kullanma. Az kelimeyle çok şey anlatmaya çalış. Sonu gelmeyecek arzular peşinde koşmak sapıklıktır. Başkasını kınayan ve hep kusur söyleyen adamın dostu olmaz. Din, süslerin en güzelidir. Kuru gürültü, boş yere vakit harcamaktır. Sarhoşluk, insanlıktan uzaklaşıp şeytanlaşmaktır. Yapılan bir akdi bozan kimse, sırtına bir kin yüklemiş olur. Yumuşak söz, büyüklerin ahlakındandır. Ey oğul! İnsanın hanımı, huzur ve sükûnet kaynağıdır. Bir kızla evlenmek istediğinde ailesini iyice araştır ve öğren. Çünkü temiz ve asil bir aile tatlı meyveler yetiştirir. Bilmiş ol ki kadınlar parmaklarımız kadar birbirinden farklıdırlar. Şirret ve karaktersiz kadından sakın. Onların dış görünüşlerine aldanma. Böyleleri kocasına karşı kaba ve hırçındırlar. Kocası kendisine saygılı olduğu zaman bunu bir üstünlük sanar. Hiçbir iyiliğe karşı teşekkür etmesini bilmez. Az şeye de hiç kanaat etmez. Ey oğul! İki çeşit dost ve kardeş vardır. Birisi başına bir bela geldiği zaman seni korur, diğeri de mutluluk ve ikbal günlerinde senin dostundur. Bela gelip ikbalden düştüğünde dostluk yüzünü gösteren kardeşi, hakiki kardeş ve dost bil ve dostluğunu korumaya çalış. Saadet günlerindeki dosta pek güvenme. Sıkıntılı günlerinde dostluk bağını uzatmıyorsa onu düşmanların düşmanı bil. Ey oğul!
Heveslerine ve nefsine uyan aşağılık çukuruna yuvarlanır. Zarif görünümlü insanlar fazla ilgini çekmesin. Dış görünüşe pek aldanma. Çünkü insan kalbiyle, düşüncesiyle ve diliyle adamdır. Kıyafetiyle değil. Benzi sarı, zayıf kimseleri hor görme. Çünkü insan iki küçük et parçasıyla ölçülür. Kalbi ve dili. Öyleyse insanların bu iki değerinden faydalanmaya çalış. Gerisi et, kan ve kemiktir. Fitneden sakın ey oğul! Düşman ülkesinde de olsan fitne ve fesat çıkarmaktan sakın. Kendinden aşağı kimselere karşı çoluk çocuğunu, şeref ve itibarını yaygı yapma. Malını kendinden fazla kıymetli ve üstün tutma. Fazla konuşma ey oğul! Fazla konuşma, sonra bulunduğun toplulukta taşınması güç bir yük olursun. Seninle beraber oturana karşı alicenap davran. Yanına oturmak isteyene güzel, nazik hareket et. Başkasının gözüne dikkatle bakıp durma. Fazla lügat parçalayıp yaldızlı söz söyleme. Çünkü bu sözlerin dış görünüşü belki güzel sayılabilir fakat gerçekte güzel değildirler. Kendinden fazla söz etme. Ey oğul! Çocuğunu çok beğendiğini başkalarına anlatma. Hizmetçinin çok hünerli olduğundan başkalarına söz etme. Atından ve kılıcından bahsetme. Gördüğün rüyaları her yerde anlatmaya kalkışma. Çünkü gördüğün rüyadan sevinç duyduğunu belirttiğin zaman beyinsiz ve seviyesiz insanlar bu konuda seni rahatsız etmeye başlarlar. Kişiliğini korumak için şunlara dikkat et ey oğul. bir. Saçını sakalını tarayıp öyle sokağa çık. iki. Beyaz kılları koparmaya kalkma. üç. Lüzumundan fazla güzel kokulu şeyler sürünme. dört. Bir ihtiyacını dile getirirken üzerinde ısrarla durma. beş. Bir takım arzularının yerine gelmesi için küçülme. altı. Servetinin tam listesini, mevcut paranın tam rakamını çoluk çocuğuna verme. Çünkü bunlar onu az görecek olurlarsa kendilerini zayıf sanarlar. Çok görecek olurlarsa yaşayışlarında değişiklik yapmak için uğraşırlar. Onları hırpalamadan belli ölçüde idare etmeye çalış.
Tartışmalarda şunlara dikkat et ey oğul. bir. Birisiyle tartışırken vakar ve efendiliğini elden bırakma. iki. Bilgisizliğini ortaya koyma. Bu konuda aceleci olma. üç. Delillerini getirirken çok iyi düşün. dört. Tartıştığın kimseyle aranda hakem olarak yumuşak huyunu gör. beş. Elinle ve parmağınla fazla işarette bulunma. altı. Fazla heyecanlanıp yüzün turp gibi olmasın. yedi. Şakakların terlemesin. sekiz. Karşındaki adam sana ölçüsüz davranır, küstahlıkta bulunursa sen de nezih ve ağırbaşlı davran. dokuz. Seni kızdıracak olurlarsa yine ölçülü konuşmaya çalış. Kendi şerefini düşün. Hükümdarlarla görüşmede şunlara dikkat et ey oğul. bir. Devrin hükümdarı sana yakınlık gösterirse onunla mızrak ucunda bulunduğunu hesapla. iki. Hiçbir zaman onu bu yakınlığından cesaret alıp haddini aşma ve kendini güven içinde hissetme. üç. Son derece efendi ve yumuşak davran. dört. İlahi hükümlerden biri zedelenmedikçe hükümdarın hoşuna gidecek şekilde konuş. beş. Onun sana lütufları seni ölçüsüzlüğe sürüklemesin. altı. Sakın hükümdarla yakını arasına girme. Ancak iyilik ve hayırlı işlerde gir. Çünkü hükümdarla yakınları arasına giren kişinin düşüşü çok ani ve süratli olur. Konuşurken şu noktalara dikkat et ey oğul. bir. Söz verdiğinde onu mümkün olduğu ölçüde yerine getir. iki. Konuştuğunda ancak doğruyu söyle. üç. Sağırlara seslenir gibi konuşma. dört. Dilsizlere hitap eder gibi sesini kısma. beş. Makbul söz söyle, güzel konuşmaya çalış. altı. Seni dinleyenin olduğu takdirde konuş. yedi. İlgi duyulmayan yerde konuşma. sekiz. Halkın kabul etmeyeceği ve garip karşılayacağı olaylardan söz etme. dokuz. Bazı sözleri devamlı olarak tekrarlayıp durma. Yani ondan sonra evet evet, hayır hayır ve benzeri gibi.